Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Benim ismim Ahmet. Bu videomuzda sizlere Spotify üyelik nasıl alınır konusundan bahsedeceğim. Ee, öncelikli olarak hepimiz biliyoruz ki Spotify ücretsiz olarak müzik dinleme uygulaması. Eğer Premium'u alırsak ücretli bir uygulama oluyor. Bizler şimdi ücretli hale nasıl getirebiliriz bundan bahsedeceğiz. İlk olarak Spotify'ı indiriyoruz arkadaşlar. Bazı telefonlarda yüklü geliyor. Değilse e, Google Play Store'dan ya da Apple Store'dan indirebiliriz. İndirdikten sonra da şarkı dinleyebiliyorsunuz ama aralara reklam alıyor ya da çoğu özelliği kullandırmıyor gibi gibi. Premium almak için sağ en sağ alta geliyoruz arkadaşlar. Bakın biraz aşağı kaydırdım. Bireysel mi almak istiyorsunuz? Öğrenci planı mı almak istiyorsunuz? Duo paket mi almak istiyorsunuz? Aile mi almak istiyorsunuz? İlk zaten mesela üç ay ücretsiz kullan diyor. Bunu seçerken sizden kredi kartı bilgilerinizi alıyor arkadaşlar. üç ay sonunda girip iptal etmeniz gerekiyor. İptal etmezseniz premium'a geçmiş oluyorsunuz. Videomuzun konusu da üyelik nasıl alınır olduğu için üç ay ücretsiz kullan deyip kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Onayla dediğinizde üç ay ücretsiz kullanıyorsunuz. Sonra da bakın kırk T L'den ücretlendirmeye devam ediyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.